Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kayıtta mıyız?
En son ne demiştim?
Sıfırda. Ne bileyim ben.
<laughs> Hocam.
Şimdi de çık.
Bunu çektik mi şimdi biz?
Çıktım.
Ha.
Çıktı. <laughs>
Hı hı.
Öylemiymiş T V'den herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Biz hala kulluk konusuna giremedik yalnız.
Hocam <laughs> affedin.
Ben ne bileyim hocam, ben konuşmaya başlayınca konu hep başka yerlere gidiyor. <laughs>
Evet.
Öylemiymiş T V'den herkese selamlar, sevgiler. Bugün kanalımızın yeni içeriği olan Aklımda Deli, Deli Sorular programının ilk bölümünü çekeceğiz.
Bugün bu programda sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Eğer sizin de aklınızda böyle sorular varsa bize sosyal medya hesaplarından ve YouTube kanalımızın altındaki yorumlardan ulaşabilirsiniz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım.
Evet hocam, bize gelen ilk sorulardan biri Allah bizi neden yarattı, evreni neden yarattı? İnsanlar en çok bunu merak etmişler.
Peki size böyle bir sorulsa, bir soru sorulsa nasıl cevaplardınız?
Hocam bana böyle bir soru sorulsa, Allah bizi ona ibadet etmemiz, ona kulluk etmemiz için yarattı. Zaten böyle bir ayet de var. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler, kulluk etsinler diye yarattım.
Evet.
Ama tabii buradaki kulluk kelimesini nasıl açarız, nasıl açıklarız, orada işler değişiyor.
Evet. Peki Kübra, sence Allah bizi neden yarattı?
Ya bence sadece ibadet ve kulluk etmemiz için yaratmadı. Çünkü ibadet etmek sadece namaz kılmaktan ve Kur'an okumaktan ibaret değildir. Allahu Teala görünüşümüzle, davranışlarımızla bile ona kulluk etmemiz için yaratıldığımızı düşünüyorum. Eee, çünkü sadece namaz kılarak veya Kur'an okuyarak biz dört dörtlük Müslüman olmuş olmayız. E, davranış e, davranışlarımızla, üslubumuzla, kimliğimizle de aslında biz kendimizi çok güzel beyan edebiliriz diye düşünüyorum. Zira Allahu Teala'nın da bizden istediği de budur diye düşünüyorum. E, dinliyorum hocam.
Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Yani sizce böyle bir soruyu soranın amacı nedir?
Hocam bence bir insan bu soruyu neden sorar? Ben sordum ve bunun tek sebebi gerçekten bir şeylere inanasınız gelmediği zaman sorguluyorsunuz.
Bence e, ben öyle değil de daha çok bir kul kendini yetersiz hissettiğinde bu soruyu en çok sorgular.
Bence de yetersiz hissettiğinde mi yoksa e, aynen yani ben burada
Sorumluluk almak istemediğinde.
Hocam sorumluluk kişinin fıtratında vardır.
olmak istemiyorum diye mi?
Ne kadar istemesek de bir şekilde içgüdüsel olarak o sorumluluğu zaten alıyoruz biz. Ama bence kişi kendini yetersiz hissettiği vakit bunu sorgulamaya başlar.
Mesela hangi konularda yetersiz?
Şöyle ö- kendimden örnek vereyim. Ne kadar e, bir şeyleri dört dörtlük yapmaya çalışsam da bir şeyler eksik olduğunda sonra düşünüyorum. Ben bu kadar kusurluyken Allah beni niye yarattı?
Hı.
E sonra düşünmeye başlıyorum. Hani ben böyle hatalar yapıyorum, ben bir şeyleri yerine getirmiyorum ve buna rağmen Rabbim hala benden umudunu kesmiyor ve beni neden yarattı? Ben olsam böyle bir durumda bu soruyu sorardım diye düşünüyorum.
Hı. Evet, mantıklı. Ben de şöyle düşünüyorum. Ya ben bu soruyu hiç kendime sormadım. Neden sormadım? Ya birçok soru sordum aslında. E, ve bana da birçok soru soruldu. Hepimizin de işte gençlik döneminde yahut da işte e, belki ilerleyen dönemlerde böyle sorularla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama e, ben mesela bu soruyu kendime hiç sormadım. Neden biliyor musunuz? Çünkü yani bana göre sorunun cevabı gayet açık. Yani diyorsunuz ki bir yaratıcı var. E, yaratıcı beni neden yarattı? E çünkü o yaratıcı yani ne yapacak başka? E, bir de şöyle bir şey var. Yani Allah diyor bana sordu mu ki? Yani beni yaratırken Allah bana sordu mu ki de beni yarattı? Ya yaratmadan nasıl soracak? Yani yaratmadan bunu sana soramaz ki. Öyle değil mi? Şöyle bir şey var. Ben şöyle düşünüyorum. Yani bir insan bu soruyu iki sebeple sorabilir. Bir tanesi gerçekten hani ben samimi olarak sorar. Ya ben bu dünyaya geldim ama hani mesela az önce Kübra'nın dediği gibi ben bu dünyada ne yapacağım, ne yapmak için varım derse o zaman sorunun cevabını Allah söylüyor. Ben işte Zariyat suresi elli altıncı ayette ben insanları ve cinleri yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım. Bunda sıkıntı yok. Ama derse ki ya ben istemiyordum. İşte e, ya ben bunların hiçbirisini yapmak istemiyorum ki Allah beni neden yarattı? Yani ben burada olmak istemiyorum ki ben en çok bundan ya bu ikinciden dolayı insanların sorduklarını düşünüyorum.
Zaten günümüz çağında bu ikinci mesele bir hastalık vaziyetine gelmiş noktada e, insanlar artık bir şeylerden e, bıkma, soğuma, bir geri gelme, bir geri çekilme durumundan başladıktan sonra bu sefer de kulluğunu sorgulamaya başlıyor. Ben bu dünyaya gelmek istemiyordum, ben ölmek istiyordum, belki ben yaşamak istemiyordum. E,
Ama dünyaya geldin mi de ölmek istemiyor. Yani var, var olmak
Evet.
aslında bu biraz şükürsüzlükle alakalı bir durum hocam.
insanın hoşuna gidiyor.
Çünkü güzel bir şeyler geçtiği zaman ay Allah'ım şükürler olsun ki biz iyi ki yaratıldık, iyi ki bunlara sahibiz diyoruz. Ama ufacık bir şeyde Allah'ım bu senin imtihanın baş göz üstüne demek yerine ya ben niye yaratıldım ki bir faydam yok zaten diyoruz.
İsyan hemen.
Ki bu da zaten nefsi bir düşünce. Aslında bunu biz bile söylemiyoruz. Sorumluluk almak değil. Çünkü zaten sorumluluk almak kişinin fıtratında var olan bir duygu olduğu için ne kadar istemesek de ne kadar e, ya ben yapmayacağım desek de aslında o kişinin düşüncesinde var olan bir şey olduğu için hani bir noktadan sonra o sorumluluğu almaya başlıyorsun. Bu biraz da nefsi bir düşünceye giriyor. Hani şükürsüzlükten doğan bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir şeyler yolunda gittiğinde, iyi hoş olduğunda hemen başlarız. Allah'ım şükürler olsun, Allah'ım hamdolsun, Allah'ım iyi ki varsın, iyi ki yaratıldık, iyi ki senin kulunuz deriz. Ama ufacık bir noktada Allah'ım e, Böyle imtihan verdim başımın gözünün üstüne demek yerine ya ben niye yaratıldım? Zaten bir faydam yok. Neden e, yaratıldım ki? Bu dünyaya niye geldim ben? Ve bunu sorgulamaya başlarız hocam.
Şimdi bir de şey var. E, hani böyle sorular soruyorsunuz arkadaşlar başımızın gözümüzün üstüne. Ama e, ya bu sorular ne kadar cevap verirsek verelim, diyor ki kişi, hocam bu cevaplar beni tatmin etmiyor. Yani şu an bu soru için ne kadar konuşursak konuşalım e, tatmin olmayacak seyircilerimiz olacak. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Allah bizi yaratmış mı? Yaratmış. Dünyada mıyız?
Dünyadayız.
Dünyadayız. Ve bize amacımızı söylüyor mu? Az sonra kulluk kelimesini de açacağız ama kulluk etmek için yarattım diyor mu? Evet diyor. E, o zaman yapacak bir şeyimiz var mı? Şöyle bir şey var, yani hayatta kontrol edebildiklerimiz ve kontrol edemediklerimiz var. Yani yaratılmamız bizim kontrol edebildiklerimizin içinde olan bir şey değil. E, kontrol edemiyorsak neden yani bunu bu kadar zorluyoruz? Yaratılmışız, yapacak bir şey yok.
Bununla tatmin olmama sebepleri aslında inanmak istememelerinden kaynaklanıyor. Ben en başında da söylemiştim bu işe girerken de bu soruların hepsini cevaplayabiliriz. Belki bir kısmını cevaplayamayız. Zaten biz Kur'an-ı Kerim'de geçtiği kadarıyla cevaplamaya çalışacağız.
Evet.
Ee, ama eğer kişi inanmak için istiyorsa bunu ve içindeki şüphelerden kurtulmak istiyorsa ikna olması açıkçası kolay. Ama e, karşısına gelip işte ben ateizmi tercih ettim diyor örneğin öğrenci. İşte sizin anlattığınız cevaplar beni tatmin etmiyor. Başka bir soru atıyor ortaya. Böyle bir şey oluyor arada, çatışma gibi. Bizi alt etmeye çalışacak sürekli. Bu şekilde de zaten soruların cevaplanması mümkün değil.
Aslında şimdi şöyle bir şey var. E, neden yaratıldık sorusunun cevabını Allah sadece Kur'an-ı Kerim'de vermemiş. Hani sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarak cevap edersek elbette ki sorularımızın cevabını alabiliriz ama kısmi olarak alabiliriz. Çünkü e, Allah bizi neden yarattı sorusunun cevabını biraz etrafımıza bakarak, biraz kendi vücudumuza bakarak da bunu bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü
Şunu mu diyorsun Kübra'cığım? Hani mesela e, hep aslında buna örnek verilir ya. Yaratan e, yaratma kabiliyetini görelim diye. Yani hani nasıl ki bir ressam işte resimlerini göstermek için sergi açar ki insanlar görsünler. Allah da hani e, bizim onun sanatını görebilelim diye mi?
hocam şimdi şöyle bir şey var. Ee, Allah bize göz vermiş, kulak vermiş, burun vermiş, el vermiş, ağız vermiş, ayak vermiş ve bunların hepsini bir arada tutan bir de bir de vücut iskeleti de vermiş. Şimdi bunlara baktığımız zaman aslında çok güzel bir şekilde cevabını, cev- e, sorunun cevabını net bir şekilde görebiliriz. Çünkü e, sadece kulluk için yaratılmış olsaydık belki görmeyen, duymayan, bakmayan, bir işe yaramayan insanlar olabilirdik diye düşünüyorum. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Hani Allahu Teala e, bize kulluğu verdi, tamam eyvallah, yaratılışı da tamam.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Allahu Teala kulunu ibadetleri emrettiği gibi kulunun keyfini, kulunun e, seveceği şeyleri de düşünüyor. Bunlar da var. Gözle baktığımız şeyler, kulağımızla duyduğumuz şeyler, elimizle alabildiğimiz, ayağımızla basabildiğimiz şeyler. Bunlar nasıl ki bize birçok şeyde e, birçok şeyde keyif veriyor, birçok şeyde mutsuzluk veriyor. Bunlar da aslında bir yaratılışın sebebi, bir yaratılışın gayesidir hocam. Çünkü e, gözle görüyoruz.
Peki.
Etrafımıza baktığımızda Allah'ın yeryüzündeki sanatını zaten baştan aşağı görüyoruz. Sadece yeryüzüne değil, başka bir insana baktığımız zaman bile Allah'ın sanatını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Kulunu ki bu kadar seviyor, bu kadar kusursuz yaratmış.
Ya mesela evet.
Hocam ben bir şey diyeceğim. Sonsuz güç kudret sahibi olan Allah neden yarattıkları varlıklara karşı kendi gücünü gösterme çabası içerisine giriyor?
Güzel soru.
Şimdi şöyle bir şey var. E, diyelim ki bir tane adam gördün. Kocaman bir çiftliği var böyle. Her şey var. Peki ama böyle çok büyük bir çiftliği var. Şimdi sen orada bu çiftliği sadece bu adamın yaptığına mı inanırsın? Yoksa bu adamın başka e, elemanları ya da çalışanları var. Onların da yaptığına mı inanırsın? Yoksa hani aklın sadece şuna yeter mi? Sadece bu adamın bu koskoca çiftliği tek başına yaptığına.
Yetmez.
İşte Allahu Teala'nın gücüne de bizim de aklımız yetmez zaten. Kudretine de yetmez.
Zaten
Ve bunu Allahu Teala gösterme çabasında değil aslında.
Zaten ben burada bir şey eklemek istiyorum. Zaten şöyle bir şey var. Yani e, ben de aslında ben bunu söyledim ama hani böyle diyenler var ama ben buna katılmıyorum. Yani işte Allah e, kendi gücünü göstermek için bizi yarattı kısmına çok katılmıyorum. Sebebi de şu. E, ya ben şu şu bana çok mantıklı geliyor.
Ki göstermeye de ihtiyacı yoktur.
Yani ihtiyacı yok.
Biz aslında onun gösterisiyiz zaten hocam.
Evet, yani zaten aynen biz zaten onun gösterisiyiz. Birinin bunu görmesine gerek yok. Ee, yaratıcı demek yaratan demek. Bu kadar basit. Yani Allah kendi iradesi ve isteğiyle diyor ki ben bilinçli varlıklar yaratacağım. Ki hani e, bu da artık zaten insan için Allah Teala diyor ki eşrefül mahlukat. Şimdiye kadar yarattıklarımın en harikası. Yani insan birçok şey yarattım ben ama insan bu yarattıklarımın içinde en mükemmeli diyebiliriz.
Ben şey diyecektim az önce e, biz evrenin güzelliğinden ve işte ne kadar iyi yaratıldığımızdan bahsetti ya Kübra abla. Şimdi e, zaten inanmak isteyen insan için e, ufacık şeyde de Allah'ın her zaman dediği gibi e, bir sürü delil var aslında Allah'ın yarattıklarında.
Evet.
Ama e, bizim seslenmeye çalıştığımız kısım e, bunları göremediği için bunları soruyor. Hocam kulluk hakkında da söyleyeceğim bir şey.
Kulluğa giriyor.
<laughs> <laughs> Hocam dün kendi kendime konuşurken hocam şeyi fark ettim. Ya biz bir şeyleri gerçekten Allah korkusuyla yapıyoruz ama tamam Allah'tan korkmak çok önemli ama bizim Allah'a olan sevgimiz çok eksik. Yani ben çevremde gördüğüm insanların hepsi evet yani bizim hocam bütün soruları cevaplamasak bile bence bunları konuşmalıyız.
İyi de zaten şu anki durum bundan ibaret. Korkuyla her şeyi yapıyoruz.
İnsanların bunları dinleme ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Namaz kılıyoruz çünkü niye Allah'tan korkuyoruz? Yani severek kılmıyoruz.
Evet.
Sevdiğimiz için değil ki.
Ya evet hocam mesela namaz kılıyorlar ama cehennemden korktukları için. Ya ben Allah beni yarattı bana hani Kübra'nın dediği gibi bana bunca nimet verdi.
Hı hı.
İşte ben onu bıraksam bile zaman zaman o beni bırakmadı. E, o zaman ona layık bir kul olmalıyım diye düşünmek yerine hala biz bir şeyleri cehennemden korktuğumuz için yapıyoruz bence.
Ee, burada sıkıntı ilk baştaki bence eğitim. Yani yanlış eğitim veriliyor. Ben hep şuna inanırım. Ee, mesela e, Hazreti Peygamber peygamber olduğunda Mekke döneminde müşrikler putlara tapıyorlardı. Ee, Allah da dedi ki onlara putlara tapmayın. Allah birdir, Allah'a inanın. Yani önce hep Allah'ı anlattı. Ya Allah şöyle merhametli, böyle merhametli. İşte Allah tek. Ya önce Allah kendini güzelce bir tanıttı. Tamam mı? Ya herkese Allah'ı önce bir sevdirdi. Ne dedi çünkü? İşte köleyle dedi asiller eşittir. Kadınla erkek eşittir. Ya burada kadınla erkek eşittir derken insan olarak e, benim gözümde kul olarak eşittir dedi. Sonra işte e, ne bileyim bir sürü eşitlik sağladı. Kast sistemini kaldırdı resmen. E, ve insanlar Allah'ı sevdiler. Allah'ı sevdikten sonra ibadetler gelmeye başladı. Dedi ki işte mesela namaz kılın, oruç tutun, hacca gidin, zekat verin, e, kurban kesin. Ya bunlar Allah'ı sevdikten sonra olanlar. Şunu da söylemek istiyorum. Ben hep ezanı da bu konuda örnek vermek istiyorum. Mesela ezan okunur. Önce Allahu Ekber der. Yani önce Allah büyüktür. Bunu bilin. Yani önce Allah'ı bir tanıyın. Allah'ın büyüklüğünün farkına varın. Sonra şehadet edin Allah'tan başka ilah olmadığına. Sonra da Hazreti Peygamber'in onun kulu ve elçisi olduğuna inanın. Ha, bunları yaptınız mı? Tamam. Şimdi sıra ibadette. Hayya alessela. O zaman haydi namaza. Yani sıralamayı bilmiyoruz. Önce namaz kıl diyoruz. Kişi neden namaz kıldığının farkında değil. İşte tesettüre gir diyoruz. Neden kapandığının farkında değil. Ne bileyim.
Hocam çok güzel bir konuya değindiniz aslında. Ee, bu problemlerin kaynağı, yani bu sorunların kökü aslında aile içi eğitimden başlıyor. Şimdi bir çocuk bir hata yaptığında ona gidip de bak Allah çok güzel, Allah merhameti çok yüksek demek yerine gidip o çocuğa direkt Böyle yaparsan Allah seni cehenneme gönderir. Böyle yaparsan Allah seni çarpar.
Taş yapar.
Allah seni taş yapar. Ve bu sefer o çocuk bu sefer Rabbine karşı sevgiyle değil, korkuyla büyümeye başlıyor. Bu sefer Rabbini tanıyor ama korktuğu için tanıyor.
Evet.
Bu sefer Rabbini seviyor ama korktuğu için seviyor.
Sadece mesela sadece cezalandırıcı bir varlık olarak görüyor.
Ee, evet. Çünkü mesela çocuk diyor ki şu an bir yerden sonra çocuk şunu sorguluyor. Tamam ben Allah'ı seviyorum diyor. Ama ya Allah'ı sevmezsem o zaman diyor tamam diyor. Allah beni taş eder, beni cehenneme gönderir. Allah bana şunu yapar, Allah bunu yapar. Bu sefer çocuk bunların fıtratına şekilleniyor.
Soru sormaya bile korkar
Ve
Evet.
hale geliyor.
aynen
Aynen öyle.
Allah beni cehennemde yakar diye.
beş altı yaş arası, beş altı yaş e, bir insanın kendini tanıma süresidir. Ve bu sürede anne babalara sürekli sorular sormaya başlar. Allah kimdir, peygamber kimdir, biz niye yaratıldık? Bunları beş yaşındaki çocuklar bile soruyor artık hocam.
Hı hı.
Neden yaratıldık, ben kimim, ben nasıl oldum, nasıl var oldum? E bu sefer de anne baba da sırf geçiştirmek için elinde telefonla. Bunlar şu an yaşın küçük, sonra konuşuruz bunları. Şu an daha aklın ermez. Ee, aslında halbuki o beş altı yaşındaki çocuğun aklı otuz otuz beş yaşındaki kadın ve erkekten daha iyi eriyor bu noktaya.
Evet,
Çünkü o çocuk daha yoğrulmamış hamur gibi. Nasıl söylersen o şekilde şekillenir. Nasıl anlatırsan o şekilde beslenir. Nasıl takviye edersen o şekilde büyür aslında.
evet.
Ve bizim en büyük hatamız ve en büyük problemimiz evlatlarımızı, çocuklarımızı ve bunların yanı sıra başka bir insanların bile soruyla ilgili soru sorduğunda yanlış şekilde yönlendirmek. O çocuk büyüyor, tamam büyüdü artık. Ona öğrettiğiniz şekilde büyüdü ve bu çocuğa sen gidip soruyorsun. Neden kulluk yapıyorsun? E bu çocuk Allah seni neden yaptı?
Allah seni neden yarattı?
E bu çocuk bu sefer de şey yapacak hocam.
Hatta şöyle oluyor Kübra. Şöyle oluyor. Çok iyi bir yere değindin. Büyüyünce çocuk diyor ki Allah beni yakacaksa neden yarattı?
Heh, aynen hocam ve e, o çocuğa diyoruz ki neden namaz kılıyorsun?
Ya evet.
Allah öyle emretti. Kılmazsan ne olur? Allah beni cezalandırır.
Beni yakar.
Bu sefer de kişi namaz halbuki bir şükür yani.
Halbuki namaz bir şükürdür yani. Karşıdaki insanın bir teşekkür şeklidir ama bunu bu şekilde algılamadığımız için istekli de kılmıyoruz.
Ha, o çocuk da niye öyle olmuş? O çocuğun aslında yetiştirilmeki evresinde kulluk olma vazifesinde en büyük rol düşen anne ve babaların yetersizliğinden kaynaklanıyor.
Şöyle yapsak halbukisi bak az önce söylediğim gibi ya işte e, biz bu dünyada yaşıyoruz. Hani hep bir güzel bir örnek vardır. İşte Allah bize günlük yirmi dört saatlik bir yaşam süresi veriyor. Ama işte ibadet için bunun e, bir saatini bana ayırmanızı istiyor şükür olsun diye. Diğer yirmi üç saatinde de helal dairesi dışına çıkmadığınız sürece her şeyi yapabilirsiniz. Ya ben size aslında dünyada da ödüllendiriyorum.
Bir de şöyle bir şey var.
Yani sizi cezalandırmak için yaratmadım.
Aslında ödüllerimiz ibadetlerimizden daha fazla. Mantıken baktığımızda ödüller daha fazla.
Kesinlikle. Ya şu an bile mutlu olduğumuzda zaten cenneti yaşıyor gibiyiz yani mutlu olduğumuzda, güzel bir e, ailemiz olduğunda, güzel bir işimiz olduğunda, e, insanlarla aramız iyi olduğunda, ne bileyim maddi durumumuz iyi olduğunda zaten daha ne olsun yani?
Ya her şeye geçin kimseye muhtaç olmama konusu.
Ya bence de ben dünyanın dünyanın Allah'ı e, Allah dünyaya insanları gönderirken cezalandırmak için değil, tam tersi aslında nimetlendirmek için gönderiyor.
Bir kulun en çok şükretmesi gereken konu diye düşünüyorum. Hocam bize verdiği nimetler, bize bahşettiği imkanlar, bize verdiği ödüller yaptığımız ibadetlerden ve yapacağımız ibadetlerden kat ve kat daha fazla.
Kesinlikle.
Sayılamayacak kadar çok fazla.
Hocam
Ya
Ee,
şöyle bir düşünce var ya hani e, daha önce de şahit oldum böyle bu muhabbete. İnsan işte Müslüman olduktan sonra özgür değildir ya da Allah'a inandıktan sonra özgür değildir diye bir şey var. Aslında e, özgürlüğümüzü kısıtlayan şey Allah'a inanmamak oluyor. O hayattan da zevk alamıyorsunuz ve Allah'a inandıktan sonra özgürleşiyorsunuz aslında.
kesinlikle. Ben buna çok katılıyorum. Yani ben ya bak ya Allah'a kul olacaksın ya da başka şeylere. Bu bu kadar net.
Evet hocam.
Ya hiçbir şeye kul olmamak diye bir şey yok.
Aynen öyle.
Ya Allah'a kul olacaksın ya para, pula, e, işte ne bileyim mala, mülke, nefsine ya da işte e, makam, mevkiye, hep
Nefsini.
şimdi şöyle bir şey var hocam.
bir şeylere kul oluyorsun.
Allah dışında başka bir şeye kul olduğumuzda kul olmuyoruz aslında. Biz köle oluyoruz.
Köle oluyoruz.
Evet.
E, çünkü Allah-u Teala bize her şekilde kabul ediyor. Yeter ki tövbe edip ona gidelim. Her şekilde kabul ediyor. Ama bu dünyevi şeylere merakımız, nefsi duygularımızın baskınlığı, bunlar aslında bizi köleleştiriyor. Çünkü Allah-u Teala bizi öyle bir şekilde yaratmış ki, öyle bir hani zihni algılayamayacak şekilde hani o kadar güzel yaratmış ki çok güzel bir şekilde özgürüz aslında. Hani İslam dini aslında eşittir özgürlüktür. Ee, hani bu namaz kılma bunlar köleleştirme değil. Aslında bunlar bizim bedenimizin rahata kavuşması.
İhtiyaçları
Evet hocam gerçekten öyle.
Çünkü bir de şöyle bir şey fark ettiniz mi hocam? Bir insan beş gün hiçbir şey yapmadan, yani ibadetler için söylemiyorum sadece, genel olarak bir şey yapmadığı zaman sadece uzanırsa o insanın vücudu hamallaşıyor.
hastalanıyor zaten.
Hastalanıyor, hastalık çıkıyor ve bilimsel olarak bile uzmanlar söylüyor hani vücudunuzun sürekli ihtiyacı var bir şeylere hareket yapmaya, egzersiz yapmaya. Ve Allah-u Teala beş vakit namazı da zaten bizim vücudumuzun ihtiyacı olacak şekilde bize emretmiş yani.
Zaten evet, Kur'an-ı Kerim'de de diyor ya, kalpler ancak Allah'ı
Allah'ı anlat.
Olmak da güzelmiş.
anmakla tatmin olur.
Evet arkadaşlar, bugünlük programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sizin de sorularınız varsa yorum kısmına yazıp bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.